Dudak uçuğuna ne iyi gelir?
Dudak uçuğu genellikle stres, bağışıklık zayıflığı veya enfeksiyon nedeniyle ortaya çıkan ağrılı ve rahatsız edici bir durumdur. Evde uygulayabileceğiniz doğal yöntemler iyileşme sürecini hızlandırmaya yardımcı olur. Propolis, doğal antiseptik özelliğiyle dudak uçuğunun iyileşmesini destekler. Aloe vera jeli cildi rahatlatır. Çay ağacı yağı ise antiviral etkisiyle enfeksiyonu önler. Ayrıca nane yağı, lavanta yağı ve kantaron yağı gibi bitkisel yağlar da tedavi sürecini olumlu etkiler. Evde dudak uçuğu tedavisi için hijyene dikkat etmek çok önemlidir. Eller sık sık yıkanmalı, dudak uçuğuna dokunmaktan kaçınılmalıdır. Soğuk uygulama kaşıntı ve yanmayı azaltır. Bol su içmek, C vitamini açısından zengin beslenmek bağışıklığı güçlendirir. Bazı mutfak malzemeleri de faydalıdır. Sarımsak antiviral etkisiyle, süt ise içerdiği lizin ile iyileşmeyi destekler. Bal ve zencefil karışımı ise bağışıklığı artırarak tekrarı önleyebilir. Dudak uçuğu genellikle yedi on günde iyileşir, ancak şikayetler devam ederse mutlaka doktora başvurulmalıdır. Stresi azaltmak, sağlıklı beslenmek ve hijyene dikkat etmek dudak uçuğunu önlemede önemli adımlardır.